Evet, Ali Gürbüz karşılaşmayı kazandı. Finale gelene kadar röportaj vermek istemedin Ali. Israrla istedik. Final dedin, final dedin ve finale aldın. Elmalı'da başpehlivan sensin. Neler söyleyeceksin?
Abi finale kadar röportaj vermek istemedim. Çünkü moralim çok kötüydü, bozuktu. Buraya çok inanarak çok iyi hazırlandım. Birinci olup öyle konuşmak istedim. Allah'ım da bana nasip etti. Çok zor bir sene geçirdim. Kumluca'da sezona müthiş girdim. Finaldeki bir sakatlık. Kırkpınar'a kadar doğru düzgün antrenman yapamam. Güreş yapamama neden oldu. Kırkpınar'da talihsiz bir şekilde yenildim. Ondan sonra tam biraz kafamı dinleyeyim dedim. Tam tekrardan geri döneceğim zaman Covid'e yakalandım. Çok ağır geçirdim. Tam bir daha Covid atlattım. Bir daha antrenmanlara, maçlara asılayım dedim. Sonra da enfeksiyonlara, yaralar çıktı ayağımda. Çok zor bir sezon geçirdim. Ama Allah'ıma çok şükür Elmalı'da birinci oldum. Şunu da söylemek istiyorum. Ali Gürbüz bitti demeden bitmez. Ben de hala bu sahalardayım. Hala varım. Babama armağan ediyorum bu kemeri. Belki altın kemeri ebedi olarak alıp, belki altın kemeri ebedi olarak alıp gelip asamadım ama babamın bayrağını sonuna kadar zirvede taşıyacağım Allah'ın izniyle.
Ali, şunu soracağım son olarak. Muhteşem bir seyircin var. Gerçekten başta Antalyalılar olmak üzere güreş seyircisi seni megastar olarak görüyor. Ayrı tutuyor ki bugün tribünlerde sana gelen tezahüratlar çok belliydi. Güreş seyircisi için, taraftarların için neler söyleyeceksin?
Hepsinden Allah razı olsun. Hepsi benim başımın tacı, benim veli nimetim. Onlar olmasa bizler olmayız. Onların iyi günde kötü günde bana desteğiyle bugünlerdeyim. Hepsine Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum.
Ali, teşekkürler, başarılar, kolay gelsin. Evet, Ali Gürbüz'ü dinledik. Söz Faruk Mutlu'na.